Bugün eee, en güvenilir erkek isimlerini soracağız. Hadi bir soralım. Gel. En güvenilir erkek ismi.
Ali.
Niye? Sen ismin nedir?
Melik.
Melik. Kendi ismin niye güvenilir değil misin sen?
Güvenilirim.
E, tamam. O zaman hadi git. Hadi görüşürüz. Sen de gel. En güvenilir erkek ismi.
En güvenli erkek ismi
Evet.
İsmail.
Niye?
Abi İsmail'e çok güveniyorlar.
Tamam İsmail, teşekkürler. Sen ismin nedir?
O- Osman.
Ha, Osman. Tamam. Osman olmaz. Osman adamı satar. Görüşürüz Osman. En güvenilir erkek ismi.
Özgür.
Sen ismin ne?
Özgür.
E, biliyordum böyle olacağını. Niye Özgür mesela?
Baba aldatmaz.
Ne?
Aldatmaz.
Aldatmaz.
Tabii ki.
He, daha önce sen aldatıldın mı?
Aldatıldım ama aldatmadım.
Hmm, tamam. Sağ ol, teşekkürler.
Eyvallah.
Görüşürüz. Evet, şimdi en güvenilir erkek ismi.
En güvenilir erkek ismi abi bir Özgür, iki Serhat.
Niye? Kim onlar?
Abi Özgür arkadaşım da Serhat abi, yani biz aldatmayız.
Öyle mi? Tabii. Evet, tamam. Aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Sana bir şey soracağım. En güvenilir erkek ismi.
Ee, En güvenilir erkek ismi Mert.
Niye Mert?
Bilmiyorum, aklıma o isim geldi.
Sen ismin nedir?
Niye? Vefa.
Vefa. Bence Vefa daha güvenilir yoksa. Sen güvenilir değil misin?
Bence yok, benim normalde ismim Mikail de Vefa diye anıyorlar.
Anladım. Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eyvallah.
İyi.
En güvenilir erkek ismi.
Abi hiçbir erkeğin ismi güvenilir değildir bence.
Niye mesela?
Vallahi bence bir erkeğin ismi güvenilir değildir. Nasıl diyeyim sana?
Hı.
Ya insanın karakterine bağlı o. Ya insanın karakterine göre değişiyor isim.
Sen güvenilir misin?
Vallahi abi ben bile kendime güvenmiyorum.
Bir bakayım. Valla biraz şeyli. Aa, sıkıntı yok. Tamam, teşekkür ederiz. Diyeceğim bir şey var mı başka?
Yok abi sağ ol.
Eyvallah. Sen görsünler. Evet, Onur arkadaşımız Onur diyor.
Aynen.
Başka mesela niye?
Yani kendimden kaynaklı söylüyorum. Burada kendime vurgu yapıyorum aslında.
Sen güvenilir misin sen?
Yani ben kendime göre güvenilirim.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.